En-am suresine geliyoruz. En-am suresinde 9. ayeti kerime yanlış açılmış. 9. ayeti kerime. Ne diyor burada? Eğer peygamberi bir melek kılsaydık diyor. Bir melek. Muhakkak ki onu insan surette sokar, onları yine düşmekte oldukları kuşkuya düşürürdük diyor. Şu okuduğum son cümle ne diyor? Muhakkak ki onu insan suretine sokar, onları yine düşmekte oldukları kuşkuya düşürürdük diyor. Bu hangi ayeti inkar ediyor? Ayetleri yanlış diyebilmen için ayet göstereceksin. İrade iki. Külli irade, cüzi irade. Külli irade Allah istediğini yapar, yaratır. Cüzi irade insan. Elestü bi rabbikum hitabında insanlarla ahitleştiği zaman her insanın kendi iradesi içerisinde onların arzu ve isteklerini kendilerine murat olarak senaryosunu yazdı, kaderlerini efendim defterlerine işledi. Şimdi bu durumda Allahu Teala kimseyi şüphelere düşürüp onu efendim istemediği bir kulu durumuna sokarak cehennemlik olarak yaratmaz. Zaten bak ne diyor şimdi burada. Bunlar hep aynı kafanın adamları. Şurayı size okumak istiyorum şimdi. Efendim. Bakın şimdi ne diyor burada? وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنسِ وَالْاِنْسِ. Ne diyor? وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Ne demek bu? Şimdi yanlışını okuyorum. Bütün kitaplar aynı. Andolsun biz cinler ve insanlardan birçoğunu cehennem için yaratmışızdır diyor. Bak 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 bak.
Andolsun insanlardan ve cinlerden birçoğunu cehennem için yaratmışızdır diyor. İşte bu zihniyet, bu kafa Allahu Teala'yı böyle sıfatlarsa burada da böyle açar. Ne diyor? Onu insan suretine sokar, onları yine düşünmekte oldukları kuşkuya düşürürdük. Yani biz seni cehennemlik yarattık, sen gene cehennemliksin. Halbuki o ayetin doğrusu nedir? Doğrusu, andolsun cehennem insanların ve cinlerin birçoğu için yaratıldı. Bu alem ahiretin benzeri ve gölgesi. Hapishaneler hepimiz için mi yapıldı? Suç işleyenler için yapıldı. Ahirette de Allah'a isyan edenler için cehennem yaratıldı. Suç yeri yaratıldı. Yoksa Allah onları cehennem için yaratmadı. Suç işleyenler oraya gidecekler. Allah'ın emrinin dışına çıkanlar oraya gidecekler. Şimdi burada da aynı fikri söylemiş. Halbuki onun doğrusu bak nasıl? Doğrusu. Muhakkak ki onu insan suretinde sokardık. Onlar yine düşmekte oldukları kuşkuya düşerlerdi. Çünkü karakterleri öyle. Gene onlar kendileri düşmekte oldukları kuşkuya yine düşerlerdi. Evet.